Herkese merhaba. Size Mine Hanım'ın Arnavut kremi hakkında bilgi vermek istiyorum. Mine Hanım'ın kendisinin Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı vücut bakım kremi. Mine Hanım'ın Arnavut kremi nedir ve ne işe yarar? İlk başta belirtmek istiyorum. Her Arnavut kremi gerçekten etkili sonuçlar vermez. Ama Mine Hanım'ın Arnavut kremi içeriğiyle çok şeye faydası vardır. Mine Hanım'ın Arnavut kremi zaten Instagram'da 2 milyona yakın takipçisi var şu an. Mine Hanım'ın Arnavut kremi ne işe yarar? Çilleri, lekeleri giderir, gözenekleri küçültür, çatlakları tedavi eder. Daha birçok faydası vardır. Sayfasına da girip, Instagram sayfasına da girip görebilirsiniz. Dediğim gibi yan sayfalar çok fazla. 2 milyon takipçili olan Mine Hanım'ın Arnavut kremi olan sayfaya girmeniz gerekiyor. Kremin yapısı nasıl? Size onu göstereyim. Şu şekilde kaç milimmiş? 50 milim kadar. Bu 50 milim ama çok uzun süre idare ediyor. 1-2 ay, 3 ay kadar kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde. Yani bu arada beyazlatmaya da etkisi var. Çünkü zamanla düzenli kullandıkça ölü derileri atıyor. Ben çillerim için kullanmıştım. Yaz aylarında benim yüzümde çiller oluşuyor. Gerçekten çok faydasını gördüm. Bir ay kadar çillerimin üzerine düzenli bir şekilde ama uyguladığım için çillerim ilk önce böyle bir koyulaşmaya, sonra da kabuk tutup atmaya başladı. Dediğim gibi düzenli kullanınca gerçekten faydasını alıyorsunuz. Düzensiz kullanırsanız işe yaramaz. Bu şekilde şimdi size yapısını göstereyim. Ve bir diğer faydası da güneş koruyucu olarak da kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten sürdüğüm gibi de elimi de hafif bir beyazlatma yaptı.
Başka bir güneş koruyucuya ihtiyaç duyulmazmış. Kendi sayfasında o şekilde yazıyor. Ben güneş koruyucu olarak kullanmadım. Dediğim gibi ama lekelere ve çillere gerçekten %100 etkili. Kendimde denediğim için olumlu yorumlayabilirim. Dediğim gibi bu şekilde. Sayfasında da detaylı bilgileri yine alabilirsiniz. Çok kullanıp memnun olan kişiler vardır. Sivilcelere, aknelere, gözeneklere, lekelere, ameliyat izlerine hepsine zamanla düzenli bir şekilde kullandığınız zaman etki ediyor ve faydasını görürsünüz. Herkese iyi günler dilerim.